Sağ ol hocam, hoş geldin. Sen de iyisin inşallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Cenaze namazına hazır olalım cemaat-i Müslüman.
Cemaat hazır olana kadar şöyle safları düzeltelim. Safların düzgün olması namazın kabul olmasına işarettir. Cümle geçmişlerimizin ruhu için Allah rızası için El Fatiha. Cenaze namazına geçmeden evvel hatırlamakta fayda vardır. 4 tekbir ile eda edilir. Birinci tekbirden sonra Sübhaneke duasını ve Celle Senâük ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyitler için duaya, uydum hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ashabihi ve ehli beytihi ve aleyhim ecma'in. Cenab-ı Hak eda ettiğimiz ikindi namazını yüce katında kabul eylesin. Akabinde üzerlerine namaz kıldığımız, kendilerine dua ettiğimiz, inşallah birazdan da haklarında şahitlikte bulunarak, helalleşerek, dualarla kendilerini ebedi aleme uğurlayacağımız Harun ağabeye ve Ayan ağabeye Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Yolculuklarını Rabbim haklarında hayırlı eylesin. Geride bırakmış olduğu aile efradına, acıyı paylaşan herkese Cenab-ı Hak sabırlar ve ecirler ihsan eylesin. Muhterem hazirun, kıymetli kardeşlerim, her birerlerimiz adım adım ebedi alemin ilk durağı olan kabir alemine doğru yaklaşıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın bize vermiş olduğu ömür sermayesini tüketerek musallaya doğru yaklaşıyoruz.
Allahü Teala Hazretleri her birerlerimize bunun bilincinde olmayı, ne kadar yaşarsak yaşayalım, illaki böyle bir merhaleden geçerek Allah'ın huzuruna kavuşacağımızı idrak ederek yaşayabilmeyi ve bunun gereği olarak da kulluk vazifelerimizi ifa edebilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Dünya hayatında Rabbim Allah'tır diyerek aynı istikamet üzere yaşayan kulların vefatı anında yaşayacağı hadiseyi, yani finale giderken hayatın finalini, ömrün finalini nasıl yapacağız? Onu Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerimede bize hatırlatıyor. İnnellezîne kâlû rabbunallâhu thumme istekâmû. Muhakkak ki dünya hayatında o kullarım ki Rabbim Allah'tır dediler. Sonra thumme istekâmû, dosdoğru yol üzerinde Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam'ın getirdiği o istikamet üzere bir ömür tükettiler. Hataları olur insanın, yanlışları da olur. Allah'ın rahmeti geniştir. Ama istikametten ayrılmamak en önemli olan meseledir. Mevla Teala ayeti kerimenin devamında buyuruyor ki: Tetenezzelu aleyhimul melâiketu ellâ tehâfû ve lâ tehzenû. O istikametten ayrılmadan yaşayan kulların üzerine Azrail Aleyhisselam yardımcı melekleriyle beraber geldiğinde son anda artık bütün vücudun azaları dünyaya elveda derken onu şöyle telkin ederler. Ella tehâfû ve lâ tehzenû. Sakın üzülme, sakın korkma. Ve ebşiru bil cennetilleti kuntum tu'adun. Sana vaat olunan cennet müjdesiyle senin ruhunu kabz etmeye geldik derler diyor Allahu Teala. Kime? Rabbim Allah'tır dedikten sonra o istikamette yaşayanlara. Madem ki böyle bir merhaleden geçecek, Allah'ın huzuruna gideceğiz. O halde son anda finali mutlu sonla yapmanın formülü Allah'a güzel bir kul, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir ümmet olarak ömür tüketmek hepimizin vazifesidir. Allah bunu gerektiği hal üzere yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Muhteremler, bu kullar bu hatırlatmaları bize bir kere daha yaptıktan sonra bizden bir hüsnü şehadet, bir de helalleşme isterken, ey bizi uğurlamaya gelenler, halimize iyi bakın, kanmayın dünyaya, aldanmayın fani hayata. Dünyanın malı, mülkü, şanı, şöhreti, makamı, mevkisi hepsi fani. Sizden önce veda ettik, asıl yurdumuza gidiyoruz. Sizden beraber gelecek olana siz ona sarılın. İmanı koruyun, salih amellerinizi koruyun. Yol uzundur, azığınızı geniş tutun.
Bize şu duruştaki mana onu hatırlatmalı. Allah bunu idrak etmeyi, onun gereği üzere yaşamayı hepimize nasip eylesin. O halde ne dersiniz? Harun Bey'i, Ayan Bey'i tanıyanlar ve bilenleri olarak Allah'a, Resulullah'a iman etmiş iyi birer kul, iyi birer insan, iyi birer Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Cenab-ı Hak şehadetinizi kabul eylesin. Helalleşmemizi kabul eylesin. Bir gün ki bir vakit buradan veda ediyorlar. Ayrılık tecelli etti. Cenab-ı Hak cennetinde buluştursun. Cemalinde kavuştursun. Geride kalanlara Rabbim tekrar sabırlar ve ecirler ihsan eylesin. Evvela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin mübarek ruhuna, huzuru devletlerinde bulunduğumuz Sultan Muhammed Fatih Han Hazretlerinin, hocalarının, fetih şehitlerinin ve bir cümle şühedanın ve hepimizin ölmüşlerimizin ervahına, merhum beyefendilerin de ruhlarına rızaen lillah.
El Fatiha. Naaşı Eyüp Sultan Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Gelmek isteyenler için caddede servis mevcuttur. Salih Beyefendi'nin cenazesi de birazdan burada kılınacak. Salih Bey'in cenazesine gelenler ayrılmasın.